Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde CHP'li belediye yüzlerce ağacı katletti. Ağaçlar dekora uymadığı gerekçe gösterilerek yerinden söküldü. Ağaç katliamı Tekirdağ halkını isyan ettirdi.
CHP'li belediyelerin yeşile karşı bir alerjisi var. Bu şekilde de tepkimizi de gösteriyoruz. Bunu da hem halkımız hem Türkiye hem Çerkezköy bölge halkı, Tekirdağ bölge halkı yaşayarak canlı olarak görüyor.
Burada ağaçların sökülmesi bir katliam yani. Başka ne olabilir ki?
Yine CHP'li belediye ve yine ağaç katliamı. Bu kez katliamın adresi Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesi. CHP'li Çerkezköy Belediyesi yüzlerce ağacı kökünden söktü. Gerekçe olarak da dekora uymamasını gösterdi.
Büyükşehir Belediyesi'nin ve Çerkezköy Belediyesi'nin ortaklaşa bir planlaması dahilinde bu başladı. Tahmin ediyorum 10-12 yıllık ağaçlardı. Bunların yok edilmesi tabii ki hem bizleri hem bölge halkımızı çok tedirgin etti.
Ağaç katliamının yaşandığı yer tam da burası. Cengiz Topel Caddesi üzeri. Tekirdağ Çerkezköy Belediyesi işte bu cadde üzerinde yüzlerce ağacı yerinden söktü ve çevredekilerin tepkisi de işte bu ağaç katliamını durdurmaya yetmedi. Ve buranın önceki görüntüsü işte bu şekildeydi. Ağaçlar sıkı sıkı ve yemyeşil görüntüdeydi.
Önceki manzarayla bugünkü manzarayı bir karşılaştırın, takdiri halkımıza kalıyor.
Belediye tam bir görev yapmıyor zaten şimdiki haliyle, her tarafı batırmış. Bir daha ağaç mağaçlar artık onlar dinlemirler. Her tarafı söküp kaldırırlar. Ağaçlarımızı geri istiyoruz yani.
Bakın burası çok uzun ve çok da geniş bir cadde. Şu anda yürüdüğüm yerde sıkı sıkı yan yana dip dibe fazla sayıda ağaç vardı. Ancak şu anda o ağaçları görmek mümkün değil. İşte bu yüzden AK Parti meclis üyeleri bu ağaçları neden söktünüz diye sorduğunda belediyeden şöyle bir yanıt geldi. Dekora uymuyordu dedi. CHP'li Çerkezköy Belediyesi'nden gelen bu açıklama pes dedirtti.
Dekora uymadı, mevsimel olarak da uymadığının gerekçesini olarak bize bu şekilde bildirdiler.
Çerkezköy Belediyesi Cengiz Topel Caddesi üzerinde ağaçları sökmeye işte tam da buradan başladı. En başlangıç noktasından itibaren ağaçları bir bir yerinden söktü ve sökülen ağaçların yerine de işte bu fidanları ekti.
Fakat diktikleri ağaç dikerken bile canlı değil.
Gelen tepkiler üzerine CHP'li belediye ağaçların başka bir yere dikileceğini duyurdu. Ancak ağaçların yeniden dikilip dikilmediği bilinmiyor.
Nereye götürüldüğü, ne yapıldığının merak ediyoruz. 5 yıl önce burada 1100 küsur ağacımızı söktüler. Bunlara da değişik yerlere dikileceğini söylemişlerdi ama takibimizde bu ağaçlar hiçbir yere dikilmedi ve kurudu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.